Bu paketi kim patlatır?
Şimdi arkadaşlar, acaba önce Serra mı Sena mı ben mi? Kim patlatalım? Önce kim denesin? Önce ben deneyeyim mi? Önce sen dene, tamam. 1, 2, 3, koş. Evet, patlamadı. Hayır ya, haksızlık yapma. Patlamadı, Sena deneyecek.
Dum dum Sahur da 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 sahur.
Şişirdim. Şimdi sıra Sena'da. Bakalım Sena patlatabilecek mi? Çok heyecanlı. 1, 2, 3, koş Sera, yapma ya. Hadi koş. Lütfen yapma. Kızarım. Aa, sosladı.
Şuraya da patlat biraz.
<laughs> Sena da yapamadı. Arkadaşlar artık çok heyecanlı. Ben deniyorum. Bakın çok heyecanlı. Geliyorum. Hazır mısınız?
Sena çekil.
Ama çekilin. Geliyorum. 1, 2, 3. Woohoo! Patlattım da patlattım. Patlattım patlattım. Bakın. Patlattım.
Değil.